Evet, yeniden merhabalar. Amnesia Rebirth'ün e, dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Anastasia'mız, e, başrolümüz, baş karakterimiz Salim'i takip etmek ve Salim'i bulup e, buradan kaçıp uzaklaşmak istiyor. Ve biz de ona artık elimizden geldiğince yardım etmeye çalışacağız. Hmm, çok riskli yerler. Ha. Bakalım hemen şöyle yakalım. Hmm, hızlı bir şey. Hey! Ne? <laughs> Ne oldu? <laughs> Düşerek öldüm değil mi ben daha demin? Diren diren. Diren diren diren. Diren ne oldu bize ya daha demin? Tamam tamam sakin ol. Benimlesin, sakin ol. Allah Allah. Bir anlık. Hmm, bir işaret var burada. Bakalım tava basalım. Hatırlatmalar. Tamam, Salim'i bulacağız. Ölü birisi mi var orada ama? İlginç. Ee, ben daha demin neye öldüm ki? Böyle dümdüz yürüyordum işte ben de. Nasıl düş, düş nasıl düşebilirim ki? Yükseklik korkumuzdan var gerçekten. Allah bizim. Dur. Yak bir tane daha. E, ışık yok, bir şey yok. Bu nasıl bir yer? Yak bir tane daha yak. Dur dur bir tane daha yak. Oh be. Ay, gözüm. Ay. Evet. Gözüm kaşındı ya. Bizim bulduğumuz Allah Allah. Bu kibrit çok sıkıntı çıkaracak bize ya. Son kibritimiz arkadaşlar artık. Nereye kadar gidebilirsek. Evet, yaktık mı? Yaktık. Kibrit bulduk. Güzel. Bir daha bulduk kibrit. Bakalım, inelim aşağı doğru. Hmm. Hmm, burada kibrite gerek yok. İyi bari. Bazen... Aa!
What's that down there?
Çöl la bura. Aha.
He was here.
Buradan geçmiş Salim.
Hayati. We said we would put him away.
Hayati mi dedi?
Poor monkey. We should clean him. Stitch him up here. He is so tattered.
Oh, my heart. What is it?
Alice. Alice will have a sister. I'm pregnant.
Hmm. Ha, Hamlis. Hayda.
Shit, I remember. I'm pregnant. Oh, Salim. I remember telling him in Paris.
Aa.
The expedition. We nearly didn't come because I was... I am... I am going to have another child.
Hadi ya.
Christ. Salim, where did you go?
Salim neredesin ama ya? Biz bayağı dümdüz karanlığa doğru yol alıyoruz. Ee, dümdüz ölüm, öleceğiz bu arada biz burada. Ha yok, ölmeyeceğiz. Ha pardon. Oh. Aha, yeni hatıra.
Salim?
Aa, el var orada.
No, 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 please.
Kim bu?
No, no, no. <laughs> Salim.
Hayda be.
No, please, my love. I'm here.
Ciddi misin?
I'm here now. Please stay, stay for me, please. My heart. You're my heart. What do I do? What do I do now? I was supposed to find you.
Yapma be.
I know I will not live.
It does not hurt now. I have lost you, Tasi. It is only for a time. I know you will escape. You carry something so precious.
Parıldayan bir günde.
Live for us, Tasi. Live for the child.
Çok erken ayrıldım be sas şey ya. Ben niye bunun ismini unuttum lan? Salim.
It's too warm.
Lan dur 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 dur.
I can't stay here. I'm so, so sorry.
Ya düşüyor, yıkılıyor, mağara gidiyor.
I'll do everything I can to keep her safe.
Koş koş koş. Lan senin için yaşayacağım bebek. E ben nereden gideceğim? Aha.
Oh, fuck. Fuck this, I can't do this. Not without you. Not without you. Why did you have to go?
Ölmeseydi be. Çok kötü ya.
No. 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 Don't be so fucking selfish. It's not just about you anymore. Live. Live for the child. Come on. There's got to be something you can do.
Çok kötü bir şey. Hayat eşinizi kaybetmeniz ya. Bu hele hele ki zor bir böyle zor bir durumda.
Ah.
Hiç empati kuramayacağım bir şey. Çok zor bir şey.
Naka.
<laughs>
I think that's her word for him.
Hmm. Tekrardan. Aa, e ne? Ha yok. Ben mağaranın girişi sandım bir an. E baya burada bir yaşam var. Ya bunu anladık. Çitler falan var.
God in heaven, Salim.
O cennetteki tanrımız Salim şu geldiğimiz.
Look where we are. What are we going to do?
Hakikaten ya. Nereden düştük? Ne yapacağız?
Just look at me.
Evet, kontrol et bakayım.
Oh, Huh. I can't believe I forgot this. But this isn't right, is it? I wasn't this far gone. I, I, I wasn't even three months. This feels more than four. How?
Allah bilir kaç aydır burada. <laughs> Masuruz.
Oh.
Masur ka-, ma-, ma-, mahsur kaldık.
There's nothing I can do about it. I suppose this, if nothing else, this is my reason to get out of here.
Buradan kurtulacağız.
A sister for Alice. Or a brother, maybe. But only if I can get home.
Ben ne kadar kontrol edeceğim?
Everything we wanted. Why now? There's nothing I can do about it. I just need to be careful.
Niye kontrol edeceğiz onu anlamadım. Acaba hangi durumlarda edeceğiz? Bak bakayım.
I'll get through this, Salim.
Açacağız zaten. İnan, ben de öyle inanıyorum.
I shouldn't have taken this risk.
Riski almamalıyım ne ya?
Salim, I wish you were with me.
Tamam. Keşke ama yapacak bir şey yok.
Live for the child, like he said. Find the others. Get home.
İnşallah diğerleri vardır.
Nothing else.
Yani ne diyeyim. Bakalım bulabileceğiz mi? Koşasım da gelmiyor ki. Hamile kadın yani nasıl? Nasıl koşturacağım ki? Yavaş yavaş yürüyeceğiz anca. Burada bardaklar falan var. Demek ki su falan saklamışlar buraya. Oo. Oo.
Ah, there. That building. Oh God, we were so close.
Ne notu aldık? Hatırlatmalar. Bir dakika. Ha, tamam. Ne bu? J görev mi? Ha, hatırlatmalar pardon. Jurnalın J'si şey günlüğün. E ben buradan atlar ölürüm ki. Bir dakika şuradan şöyle. Eh eh tamamdır. Bak bebiş. Bak bebiş güneşe doğru bak bebiş.
I hope Hank and the others are inside that place. Or someone, at any rate.
Bak bebiş güneş. Bebiş seni her şey, her şeye karşı koruyacağım. Söz. <clears throat> Bakalım. Hiç koşasım bile gelmiyor cidden ya.
Malik, do you know her?
Malik.
Statue?
Heykeli.
I'm from Sudan, Mister Sterling. This is Algeria.
Ben de oradaymışım demek ki.
It might be Tinhinan, the mother of the toilet.
Biz dördümüz aynı yerde yürüyoruz işte.
It's a strange style, though.
Çok ilginç. Ne bu? Çatal. Bu neymiş be? Kibritim kalmadı ki benim. Ya gerçekten çok ilginç. Duvara yazı mazı yazmışlar. Hmm. İlerleyelim bakalım. Daha nelerle karşılaşacağız. Dur koşma ya. Karnı bebek olduğumu unutuyorum. Bebek taşıyoruz bebek bebek. Koşmasak da çok yavaş yürüyor ama. Evet, şuraya çıkabilirsek çıkacağız. Bakalım. Ya burada bayağı dümdüz kamp kurmuşlar bu arada. Aa, maşraba gibi bir şey. Şey bu. Anlamadım ne olduğunu hatırlayamadım. Aa, o ev. E bir kibrit ver bari bir tane yalandan bir oyun. Allah, yok bir şey. Bakalım notumuzda ne varmış? Aa, maşraba. Ha? Evet. Yaktık. E. O oyunda ne kadar grafik hatası var. Oh, kop kop. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Ve orada hakim yerel kabilelerin hikayesini yeniden anlattı. Kel Hasan, Hanan, İslam'a geçmeyi reddeden Berberilerdi onlar. Ki onların atası Tinhinan, iyileşme ve doğurganlığın taşıyıcısı kumda yürümüştü ve onlar nasıl olur da kendi gözleriyle gördükleri bir kanıtı reddedebilirlerdi. Savaş oldu ki bu tür durumlarda hep olduğu gibi ama Kel Hanan zengindi ve barışı tuz ve ticaret ile sağladılar. Gerçekten hiç umurumda olmayan bir. Aa, kendine gel ya. Heh. Nasıl çözdüm taktiği? Bu akrep beni sokar bu arada. Git akrep, kış akrep. Heh, git buradan akrep. Akreplerin de e, küçüğünün zehirli olduğunu ve zehirlerinin büyüdükçe azaldığını biliyor muydunuz?
It's not a friendly place. Count your lucky stars, old chap. We could have come down in the middle of nowhere.
Büyük akreplerden korkmayın artık.
Don't worry, Donovan. Supplies, water, a map, there'll be something.
Göreceli. Aslında büyük daha korkunç olur ama ay, küçüklerden daha çok korkun öyle diyeyim.
Even if there's no one home.
Aslında öyle.
Locals will have gathered supplies. Bet you.
Hmm. Ne kadar çok.
Sök. Aha! Bu. Sakin ol, sakin. Hadi. Hadi. Ah. Tamam, geçebiliriz artık. Allah Allah. Niye böyle oluyor ya? Parladı yarım saattir. Tamam be, sakin. Hop. Aa, basit kilit. Oo. Ne bu? Kim bu? Bu ne? Allah, kim bu ya? Aynen. Ellemiş gibi olduk ama. Bu neymiş be? Neyse. Herhalde bunlar sanırsam save noktası falan. Yani bu ışıkları yakınca bir dakika. Et A B V F M D. Hmm. Neyin skorları acaba bunlar? Kadın kim ya? Açıl be. Açılmadı. E, çevirince ne oluyor? He, barikat açılıyor. Oh, açıl bakayım. Güzel. Sanırsam buradan değil. Şöyle. Aynen. Açıl bakayım. Güzel. Burada da ne var? Ha, burada şeyden dolayı açılmıyormuş. Ha, şapka. Çek bakayım. Belki işe yarar yani. Açabiliyorsak açalım. Ne olacak ki? Hop. Evet. Hmm, güzel. Devam edelim.
Huh.
Koşma ya.
Not far.
Koşarken kötü hissediyorum kendimi. Hmm. Ya satarım, bal sat. Ne? Ne oldu? Bir dakika. Ya satarım, bal satarım. Stan. Ölmüş ben sa- O ne? Bebek.
What in God's name?
Bebeğin kalbi atıyor.
I've seen that thing before, I'm sure I have.
Hızlı atıyor ama. Nasıl daha önce gördün?
Fuck. I wish I could remember.
Bir şeyin barikatları falan var. Bir şey için kendilerini koruyorlar mı acaba? Anlamadım. Bu açılmıyor. Hiç açılmıyor. İlginç gerçekten. Aa, yüksek ihtimal Welcome to End of the World. Ne demekmiş?
Malik, Leon, let's take a look ahead.
Dünyanın sonunda doğduk abi.
The rest of you, hold tight here. Won't be long.
Tasi, what's the sign say? My French is piss poor.
<laughs> Just, um... Just that they were a long way from home.
Küçük küçük espriler, ciddiye almamalar falan. Diyor ki arkadaşlar, dünyanın sonuna hoş geldiniz. Burada küçük böyle canavarımsı bir şey var. Hı hı yapıyor. Ve öldürülen insanlar ve üç kişiler ve siyah boyanmışlar. Gizemli mi? Evet, tabii gizemli. Ya bunu böyle alacağız. Tamamdır. Bu ne bu ya? Un çuvalı falan mı bunlar? Ne bu? Millet. Makumazana. Tövbe estağfurullah. Hadi bakalım girelim. Ee, girmeden önce evet arkadaşlar, videoya bir like bırakıp abone olmayı unutmayalım. Ve hemen sıradaki bölüme geçelim.